Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sonu oğlum ve babası birlikte kulübe yaptılar. İlk önce kedi almaya niyetliydik. Kedi gelmeyince oyun kulübesine dönüştü ve evleri oldu. Bahçede şu an bir evleri var. O kadar mutlular ki ben de ilk günlerin, evlerindeki ilk günlerinde onlara pizza yaptım ve sürpriz yaptım. İçine minderler, örtülerle güzelce döşemişler ve bir ev haline getirmişler. Bütün oyuncaklarını taşımışlar oraya. Evet, hafta sonunda oğlum ve babası çok güzel bir kulübe yaptılar. Onu göstermek istiyorum size. Bayağı çalıştılar ama değdi doğrusu. Çok güzel bir kulübe oldu. Evet, hadi hep birlikte görelim bakalım nasıl çalışmışlar ve ortaya nasıl bir sonuç çıkmış.
Ev yapmaya başladık.
Çalışmalar bütün hızıyla sürüyor. Evet, evi, kulübeyi yapmaya başladı.
Bakın arkaya yaptık.
Bravo. Harika görünüyor vallahi. Sonunu çok merak ediyorum.
Ben de.
Evet. Üç cephesi hazır evimizin. Şu an çatısını yapacağız.
Harika görünüyor. O aradaki boşlukları dolduracaksınız değil mi?
Yok, onlar kalacak öyle.
Hayvancık üşümesin. <laughs>
Anneciğim bence çıkaralım diyorum ya. Orayı bir şeyler yapıştıralım.
Kapatalım. Birer tane daha şey çakacaksınız oraya. Değil mi?
Ne?
Oraya birer tane daha tahta çakın.
Oraya dışarıdan şey çakacağız.
Şöyle. <laughs>
Onu dışarıdan ağaç buldukça yapacağız.
Evet.
Şimdi
Gözlüğünü kaldır bakayım oğlum. Ya da gözlüğünü çıkar bence.
Yok, çıkarmıyorum.
Böyle bak bakayım. Daha mı rahatsın?
Evet. <laughs> Yok olmadı. Şöyle. Aa, ben böyle işte. <laughs>
Yağmur da gelmek üzere galiba. Şemsiye açayım ben size.
Evet, açıver annişkom. Ben şu an işte konuşamıyorum.
Aferin benim oğluma. Çok güzel yapıyor benim oğlum.
Bravo. Bravo benim oğlum.
Evet. Bak. Anne çok güzel oldu ya. Baksana şuna.
Harika oldu bebeğim ya. Gerçekten çok güzel oldu. Bravo size. Bravo, bravo, bravo.
Hı.
Harika.
Bellissima.
Bellissimo.
Ben bunu bitirdikten sonra üstüne çıkacağım. <laughs>
<laughs> Sen bunu bitirdikten sonra içinde yat o gece.
Ha evet, çok iyi olur.
<laughs> İyi fikir değil mi?
Ha.
Daha buraya bak. Şuraya da böyle tahtalar olacak.
Bir de kapıyı açacağız kedi.
Ay çok güzel bir kapı olacak. Böyle iki yana açılan kapılardan olsun.
Hı. Anne bir de kedi böyle içine yemek koyarız, su koyarız, sonra ip koyarız, oynar.
Hı hı. Evet anneciğim. O kedi minderlerinden de alalım koyalım içine.
Kuru fasulye de yapar mıyız kediye?
Hı.
<laughs> Kuru fasulye pilav da yaparız.
O birazcık gazı çıkar bence.
<laughs> Evet bence de.
Babam az önce onunla kesecek diye elini kesti.
Evet, 75 santimetre ölçüyoruz.
Hı. Sonra kırpıyoruz.
Sonra <laughs> kesiyoruz.
Kesiniz lütfen. Kulübemiz bitti sayılır. Çok az rötuşları kaldı.
Evet.
Bakın oğlum içinde. Şöyle kulübemizin son halini göstermek istiyorum. Süper bir şey oldu.
İçine bakın, içi çok güzel gerçekten. Gelin bakın.
Wow, süper gerçekten.
Bakın.
Harika oldu çocuklarımın kulübesi.
Bir de şuraya. Çok güzel oldu.
Harika oldu. Bahçemizde artık bir kulübemiz var.
Ben bu akşam galiba burada yatacağım. <laughs> Çünkü sinekler durmadan yedi ya bize.
<laughs> Evet, sivrisinekler başladı. Akşam oldu.
Şu yerlere bakın.
Onlar temizlenecek artık. Kulübemizin son hali. Sadece ufak tefek rötuşlar kaldı artık. Evet, akşama kadar oğlum ve babası çalıştılar. Ama buna değdi doğrusu. Tam istedikleri gibi bir kulübe oldu. Benim de çok hoşuma gitti. Hemen girdiler içine. Konaklamaya başladılar bile. Bungalovumuzda. <laughs> Bundan sonra hep burada oynayacaklar benim yavrucuklarım. Evet, kulübemizin son hali budur. Sonra bunun içine neler koyacaklar bakalım.
Bakın.
Çeker gösteririm yine.
Bakın. Önce şuna bakın.
Oyuncaklarını bile koymuşlar.
Şuna bakın.
Komşu komşu hu hu.
Abi çektim. Çektim çok yapmışım.
Hu hu, ne yapıyorsunuz?
Komşu. İyiyiz.
Çok ding dong.
Ding yapın lütfen çünkü. Kız.
<laughs> Açtınız mı kapınızı? Merhabalar. Sürpriz. <laughs>
Anne.
Size sürpriz yaptım. İlk kulübenizde, ilk evinizde.
Hadi hemen başlayacağım.
<laughs>
Burada yatıyorduk, şey yapıyorduk.
Ay ne kadar güzel yapmışsınız kulübenizin içini siz öyle. Ben de dedim ilk yemeklerini götüreyim. En sevdiklerinden pizza götüreyim dedim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun.
Başlayacağım ben hemen.
Başla. <laughs> Kuzularım benim.
Sen de yemek ister misin? Sen de yemek ister misin?
Evet.
Al.
Evet isterim ama sizi yine ilk önce.
Güzel mi güneşin?
Afiyet bal şeker olsun benim kuzularıma. Siz oynuyor musunuz burada?
Aa.
Yağmur yağıyor dışarıda, hiç gelmiyor değil mi yağmur kulübenin içine? <laughs> Haydi bakalım, ben geçiyorum, ıslandım artık. Siz kulübede rahatsınız ama ben burada yağmurun altında kaldım biliyor musunuz? <laughs> Afiyet olsun.
Akşam burada.
Akşam burada yatılmaz ama gündüz oynarsınız. Akşam eve gelirsiniz. Çok sıcaklar olduğu zaman belki düşünebiliriz. İçine de böyle iyice minderler koyarız. Evet, o zaman düşünebiliriz.
Artık kazanamayacağız. Ben çok sevdim burayı.
<laughs> O minderlerden altınızda da başka var mı o minderden? İkisini de getirdiniz mi? No no minder. Arkandaki.
Evet.
Niye güneş de otursun üstüne? Güneşim niye oturmuyorsun annem? Evde de yemeğe devam etmek ister misiniz?
Evet.
Hayır hayır. Şey yani hayır demek istiyorum da çünkü biz burada rahat sonra geliriz çünkü biraz eğlenelim.
Peki siz bilirsiniz.
Ben annemle gideceğim.
Pizza var daha içeride. Gelebilirsiniz. Ben başlıyorum çünkü ben çok acıktım.
Ama ben annemle yemek yemek istiyorum.